Evet, İstanbul Sarıyer Garipçe. Günlerden yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Gördüğünüz gibi Ekstrem İşler şirket evindeyiz. Barbekümüz yanmış. Halil Şef Mersin yöresinden özel sıkma hazırlıyor bize. Hamuru sanırım akşamdan mı yoğurdun hamuru başkan?
Aynen abi.
Akşamdan hamuru hazırlamış.
Akşamdan hazırladım. Mayamız dinlendi. Hamurumuz.
Evet.
Sabah da geri kalan hazırlıklarımızı yaptık. İçimizi hazırladık. Ee, sacımızı külledik.
Evet, sacın bu özelliği mesela değişik. Bakın sacın içerisinde ekstra bir külü sıvamış içerisine. Şöyle. Gökhan şefimiz de burada birebir iştirak ediyor olaya.
He is YouTuber.
Ben çırak öğreneceğim ben de gelecek nesillere.
<laughs>
Tufan olursun.
Ha. Ha, arkadaşımız da e, şey Kim? Ha, Kore'den dahil oldu bize. Ona yöresel bir lezzet tattıracağız Allah nasip ederse.
Kimmiş ben anlamadım.
Tabii biraz uzun zamandır hamur açmadığım için arkadaşlar hamurda biraz zorlanabilirim.
Evet. <laughs>
Biraz daha büyütelim hamuru.
Of, şu manzaraya bak ya. Böyle ne var arkadaş böyle yaşamaya ya. İçine neler koyuyoruz başkan?
Abi içinde e, beyaz peynir, lor peynir, domates, soğan, e, nane, maydanoz, biraz karabiber, tuz, biraz pul biber, e, biraz da sıvı yağ koydum.
Evet.
Evet, pardon, bir de biber koydum.
Evet. Biber.
Bunları böyle güzel ağızda, yani dişe çok gelmeyecek şekilde güzel ince ince kıyıp içimizin harcını hazırladım.
Evet. Evet.
Bugün dışarı çıkma yasağı var.
Evet Adil.
Covid on dokuz sebebiyle biz de evde vakti nasıl değerlendiririz diye düşündük.
<laughs> Evet. Boğaz'la ilgili.
E yani can boğazdan gelir. Bağışıklığımızı arttırıp beslenerek daha güzel yarınlar için.
<laughs> Daha iyi beslenelim ha.
Normally, uh, I'm child is good open the bread, but long, uh, long time not working the. Uh, this is remember now. <laughs>
Yok ateş gidiyor ağrıyor.
Hamuru uzun süredir açmadığı için <laughs>
Yok yok.
Hamur, hamuring.
ya şeyi, aa, şakayı biliyor değil mi? Yanlış anlamıyor değil mi? Hani böyle anlıyor değil mi şakamızı?
Yok. Abi yok yok şey değil ya.
He.
Bizim kafada abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Anlamıyorsa da gülüyor, ne yapacak?
Vallahi.
Çünkü çok denedik uzun cümleleri anlatmayı, olmuyor.
<laughs>
Hamur nasıl açılmaz adlı video. Clickbait.
Tamam, sacı yatırsana.
Evet, Abdullah geldi aramıza. Evet.
Son odun kırıcı.
O sonu <laughs> Son odun kırıcı, evet. <laughs>
Moruk şu şey, şu kenarlara yatır koyacak, öyle değil. Ya oğlum ya.
Her şeyi yapmıyorsun değil mi? Olabilir.
Ya değdirmemen gerekiyordu.
Ha, ateşe mi değmeyecekti?
Evet.
Anladım. Ne oldu? Dağıldı ya.
Onu hemen sulandırıp sulandırıp şey yap verir mi ha başkan?
Ya işte böyle kendi işini kendin yapmazsan. Yok yok olmaz artık abi, gitti o su.
Hadi be.
Şey, bunu içine alayım, baştan sulanmaz mı?
Şey.
Ya bir sılı deneyelim bakalım ya.
Sanmıyorum.
Bir deneyelim bakalım.
Deneyin.
Sen bir al başkan içine azıcık sulayalım, elini yakmadan. Maşa gibi bir şey verir mi? Gerek var mı?
Yok yok abi.
Tamamdır. Burada sana Mert de lazım. Mert Yamak.
Aynen. <laughs> Şey adam yok bugün.
Mert, evet.
Azıcık su diyelim. Şey, çamur olur galiba değil mi?
Aynen öyle tahmin ediyorum ya.
Ne oldu?
İstersen biraz daha atabilirim. Nasıl sen söyle.
Çok mu iyi?
Aa. <laughs>
Güzel oluyor. Nasıl müzik? <laughs>
Değişik bir şey. Şimdi soyunmaya başlayacağım ben şimdi dans ederek. <laughs>
Müziksiz talaşlar.
Eee altı tane erkek iki ay beraber kalırsan olacağı bu Abdullah.
Şey hemen az versene abi, bir şey olmaz ya.
Ateşçi.
Bilmiyorum nasıl oldu.
Gayet iyi, tamam canavar. Canavar canavar.
Topak topak oldu sanki.
Elin ayarız.
Bir şey fark etmez o ya. Zannetmiyorum ya.
He, güneşte mi kuruttun Halil bunu?
Evet. Ya şey önemli değil ya. Çamur yapın, yapıştırın, koyun üstüne.
Ateşe koyama.
Devrilmesin değil mi?
Yok bir şey olmaz ya. Aynen. Go ateşin üstüne. Ateşin üstünde.
Ateş yansın ya.
Tekrar kurusun.
Koy şimdi güneş olmalı.
Tamam mı? Direkt koyun ateşe ya.
Ateş yok.
Ateş yok.
Bu telefon kimin ya?
Üfle direkt gelir ya.
Bilmiyorum. Ha, eleman herhalde.
He. Abi Kore bunların ma- ya Allah aşkına ben Türk'üm, kullandığım telefona bak, Kore malı. Bir de vay anam vay. Bedava dağıtmaları lazım bunlara telefonu ya.
Ucuz zaten abi orada.
Sorduk neden kullanıyorsun diye, en iyisi diyor.
Bizimkinin yarısı fiyatı.
Best diyor.
<laughs> Ha müzikleri o çalıyormuş ya. Müzikleri o çalıyormuş.
yirmi üç Nisan almak söyledim.
<laughs>
Yeah. Bayramda National Today is Turkish National Bayram.
Hadi şu telefonu bir alsana böyle.
Belki belki.
National Day.
Aç bir.
Yes.
Instagram'da hikaye atacağım sana.
Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Günü Bayramı.
Nedir ya?
Instagram'a basılı tut. Oradan tamam.
Like ha, like parliament.
Bak şuradan çek böyle. Sonra oraya koyarken çek, tamam.
Parliament, you know?
Video.
Aha.
Yes.
Parliament. Yeah.
Uh, hundred years of parliament today.
Ah.
Uh, yes, today.
Hundred years. Ah, today. Oh.
Uh, Atam Kemal Atatürk.
You know Atatürk?
Yeah. Uh, <laughs> founding father.
Olmadı.
Uh, <laughs> lots of special days every
Kamera
Evet.
day.
emin olmama ihtimalim
<laughs>
Gö gönder direkt, yapıştır.
yok yani. Ses.
Önemli değil ya ses.
Ekran kapandı lan.
Şimdi sen ben söyleyeceğim.
Aç bir İstiklal Marşı.
<laughs>
<laughs>
Sıcak oldu burası ya. Müzikte <laughs> sıcak oldu burası.
Do you know one May? Do you have May one?
May one.
Uh-huh. O da Workers Special Day. Sınıf birinci. <laughs> Worker ne olur?
İnceliklerini çekin abi.
Evet evet aynen çekiyorum şey olayı. Sacı mesela altında sacın bir çamur var. O çamur sayesinde şimdi sacın daha iyi pişirmesini sağlayacak.
Çamur genleşmeye başladı.
Evet.
Petlas'la gözünüz hep zirvede olsun. Şimdi Petlas'tan aldığınız her beş yüz lira değerindeki lastik Porsche yedi yüz on sekiz Cayman çekilişine bir katılım hakkı kazandırıyor. CardFinans ve Maksimum Kartı özel peşin fiyatına
Ee, you said yirmi üç Nisan kutlu olsun. I take you video.
Türkiye'nin lastiğiyle dünyanın tercihi.
Yeah. yirmi üç Nisan.
Ye yirmi yirmi üç Nisan
Evet, yes. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Kutlu, kutlu olsun.
Kutlu Ya oğlum o kadar.
Yes. Yes. No, okay, okay.
Laf çok uzun değil mi?
Yirmi
yirmi üç Nisan kutlu Kutlu olsun.
Nisan Şey desin, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Mesajı var.
Olsun.
Olsun.
Yeah.
Yirmi üç.
Happy. Okay, okay, okay.
Yirmi
üç Nisan kut
üç
Altını biraz açın versek şu kapağı acaba şey etkiler mi?
Hı?
Fa- faydası olur mu şunu açsak?
Yok, oradan hava
Olabilir ya bu arada.
Ya.
çıkmıyor bir şey. Şimdi bir ateş toparlasın.
Nisan
Hmm.
Ben makinem var.
lu
Baca mı kapalı acaba?
Getirsene iki.
Güldür güldür çekmesi lazım ya bunun.
Yükseltilmiş zemini var mı?
su.
Güldür güldür çekmesi lazım. Bir dakika.
Try, yeah, try.
Ceyran yapması lazım çünkü onun.
üç Nisan kutlu olsun.
Vay vay.
Lu olsun.
Heh. Tamam, pardon götürdüm.
Yes.
Şunu kapatayım ben seni
Var
I think
rahatsız etmeyeyim.
kalsın.
and see. <laughs> You say yeah, yeah.
Yirmi.
Oh, okay, okay. Yeah, okay. Yeah, yeah.
Ya adamlara her gün bayram. Adamlar parayı bulmuş. Hyundai'yi, Kia'sı, Samsung'u.
Lu o su.
Lu Su.
Yeah.
Right?
<laughs> Yes.
Yani şimdi üstü kapalı ya.
<laughs> Yeah.
Normalde çünkü böyle daha büyük şeylerde yapıyoruz.
I test.
Baca etkisinden
Tuğla gibi bir şey bulup gelen mi tuğla? Yanlara.
Yok yok abi, şey baca etrafı küçük ya.
Tamam.
Oradan çekmiyor.
Tamam başka.
Üstünü de kapatıyoruz ya.
Düşüyor ya, onun için bulayım diyor tuğlayı.
He?
Düşüyor ya, düşmesin diye tuğla bulayım.
Ha yok, burada var onun için.
Tamam.
I translate.
Benim kayınvalide geldi mi ilk bunu yapar.
Ha, Mersin.
Sıkma. Mersin'de ha, ilk bunu yapar sıkmayı.
You say I translate.
Son ateş bükücü.
<laughs>
Fire Blender. Bender ya, ne blender? Bender.
Lan hamur da var ya, yumuşacık olmuş, yumuşacık.
Mis. Mis. Akşamdan yapınca iyice dinlenmiş ya.
Şey yalnız bir şey diyeceğim, şunların üstüne beze kapatmak lazım, hamur kuruyor. Abi aynen.
Hamurun üstünü kapatıyoruz değil mi?
Aynen, hamurun üstünü kapatalım.
Şunu da üstünü kapatayım ben bir tane kapakla, yine açarsın.
Daha tutayım mı? Ha?
Ha? Çevir bakayım. Daha tut tut. Ona gerek yok, ona gerek yok.
Tamam.
Şey lazım sadece. Şu şeylerin üstünü de kapatmamız lazım. Bezelerin.
Bezelerim mi?
Aynen.
Kapa kase getireyim öyleyse onlara.
Yok kase değil abi, şu havluyu getir, havluyu kapatalım.
Tamam.
Çevir bakayım ekmeği. Bak şu spatula burada.
Today this Apple National Children.
Aynen öyle kapat. Bir, a, bir tersini biraz daha yap.
Yeah. Ah. Yeah. Uh, Mustafa Kemal gives uh, the children to children.
Yeah. Ah, I know, I know this day.
Yeah.
Yeah, yeah.
National Day.
Ee, yanlış bilgilendiriyorsun. Ee, Kenan Paşa. Ee, <laughs>
Hadi anlat Kenan Paşa'yı.
e, seksenlerde Kenan Paşa başlattı bunu. Şey değil, öyle anlat. Adama yanlış anlatıyorsun.
Oo, yandaki tatlılar anası geldi.
Günü kurtarsınlar da.
Hı.
Ev sahibi.
Evet, ilk hamurumuz pişiyor gördüğünüz gibi.
Apo bir tane oradan bıçak versene ya.
Güldür güldür.
Nasıl bir şey olsun?
Yani kesen bir bıçak olsun o. Bir tane var ya.
Tam dayı geliyor.
Güzel.
Gökhan Şef nereye kaçtın ya?
Evet.
Tamam koy şöyle.
Ben buradayım, sigara içiyorum abi ya.
Evet, üzerine tereyağımız sürülüyor.
Oo.
Ah.
Evet, olay bu. Evet, Mersin usulü sıkma.
Yalnız tereyağını yaparken.
Ha?
Evet.
Kaç kişi? iki, dört, altı. Şöyle.
Bu kadar. Söndüreyim mi ateşi?
<laughs>
Hadi beyler tadına bakın bakalım.
Hadi buyurun. E, please.
Test it.
Hadi buyurun.
Yeah, no.
Hamur pişmiyor mu? Hamur pişirdik zaten. Onu koydum. Aa, içindeki pişmiyor.
Tamam. Test it.
Böyle.
First.
Buradan ona geldim ben.
Evet.
Öyle
Hmm.
Eline sağlık başkan.
Afiyet olsun.
Efsane. Eline koluna sağlık. Oo.
Olay bu diyorsun yani.
Ya bu işte elimizden geldiğince yapmaya
Nice.
Eline koluna sağlık.
çalışıyoruz. Uzun zamandır yapmıyorum.
Güzel güzel güzel.
Oğlum, ortaokulda canım isterdi, okuldan eve gelirdim. Yarım gün ya okul. Annem dışarıda olurdu, ben evde sıkma yapardım mesela.
<laughs>
Evde nasıl sıkma yapıyorsun ya?
Nasıl yani işte böyle.
Hamuru dünden açtım. Neyse çaktırmayayım, tamam.
Yok oğlum, bu hamuru şimdi bitsin diyelim. İçimiz kalsın, hemen beş dakikada gene hazırlarsın. Şey değil öyle.
Ben de en son Aladağlar'da yemiştim. Teyzeler yapıyordu.
I saw Mos Def do this one time.
Teyze şolar.
Oo.
Hazır mı hamur?
Tamam, aynen o güzelce ısınsın. O şimdi daha altı ısınmadı. O bunu besler. Ayran da koysanız, ayran aldıydım.
Aynen çıkardım ama.
That's all lit. Shout out.
Ayran ben yaptım.
Evet, Kayseri usulü.
Markete gidip almak suretiyle ürettim.
Kayseri usulü ayran. Evet, üç adet bardağımıza ayranımızı önce çalkalıyoruz.
Aynen. Böyle şeyler işte.
Evet, bar usulü.
Altına bakayım ben de.
İstersen buzlu shaker'la bir sallayalım ayranı doldurmadan.
Tabii tabii. Onları hep yapıp şişeye geri koydum.
Now it's got some personality, you know?
Evet, Gökhan Başkan bisküvili kuru.
Mehmet Ali abinin tatlısı.
<laughs> Bisküvili pudinge çöktü Gökhan Başkan.
Oo. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Aynen, tatlı yiyip tatlı konuşmamız lazım. Evet, Abdullah'ın kötü alışkanlıkları var. Sigara içiyor.
Kurtuluyoruz artık Ramazan'la birlikte.
Umarım annem baban seyreder bunu. YouTube'a yükleyeceğim çünkü. Bunları YouTube'dan izleyebilirsiniz beyler. YouTube'a atıyorum videoları hep, haberiniz olsun.
İzleyici kasıyor.
<laughs>
Lütfen videoyu beğenip likelamayı, <laughs> abone olmayı unutmayın.
Neyse, telif hakkımızı isteyelim madem. <laughs> YouTube'a giriyor bunlar.
Harcam oldu abi. Küfür edebiliyoruz mu abi videoda?
O, o artı on sekize giriyor ya, kaldırıyorlar şeyden.
Ya. Sen bip koy abi oraya.
<laughs> Tamam.
Böyle ateşi...
Güldür güldür ne güzel yanıyor ya işte.
Tekte pişti ama.
Daha yeni ısındı. Şu an hamurumuz daha yeni oturdu. Şey, ateşimiz.
Evet, kendine geldi. Mis. Oo, sıcak sıcak.
Çek kardeşim, bunu da hikayeyi alsana. Evet, basılı tut.
Fotoğraf.
Aynen oradan alacağım, buraya atacağım.
Video.
Burayı çekeceğim. Hı. Tamam, dur bekle. Açayım ben. Başlatmaya hazır mısın sen?
Evet.
Tamam mı?
Başla.
Güzel oldu.
Oğlum adam kendine hikaye çektiriyor.
Bak daha güzel oldu.
Evet beyler, gelin.
Bu sefer pişmiş hamur var.
Hmm. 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 Hadi beyler alın. Kim?
Yeah.
Fast. Fast you eat. After you hungry.
Baka.
Yeah. Fasted.
Ayran.
Nasıl abi? Kaynanadan.
Vallahi klein yani.
Kaynanaya yetişebildik mi kaynanaya?
Yani. <laughs> Evet evet, eline koluna sağlık.
Ha?
Vallahi çok güzel. Mis.
Kankacım şunu da alsana ya. Şunu da çeksene ya. Şu hareketleri. Hı hı.
Ne zaman?
Açtım işte.
Evet. Bu videodan bu kadar yeterli. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Turkish drink.
Nah, you you good?